C G T N Türk'ten iyi günler efendim. Gündemimiz Rusya-Ukrayna savaşı. Çatışmaların devam ettiği Rus bölgesi Kursk'ta Ukrayna'nın ilerleyişi sürüyor. E, son olarak Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodimir Zelenskiy, e, Rusya'nın Kursk bölgesinde ilerleyişin e, sürdüğünü, e, operasyonlarda daha fazla toprak ele geçirdiklerini açıkladı. Rusya ise Ukrayna'ya büyük bir e, hava saldırısı düzenledi. Son dönemin en yoğun hava saldırısında Ukrayna'nın enerji altyapısı hedef alındı ve ülke genelinde elektrik kesintileri yaşandı. Son durumu Kiev'den e, gazeteci yazar Sayın Deniz Berktay ile konuşacağız. Sayın Berktay, iyi günler, hoş geldiniz yayınımıza efendim.
Merhaba efendim, hoş bulduk.
E, isterseniz e, son durumdan başlayalım. Çünkü siz de aslında biraz e, zor bir durumda yayın yapıyorsunuz. Elektrik kesintileri nedeniyle biraz anlatabilir misiniz e, Rusya'nın bu son saldırısını?
Çok kısaca söyleyecek olursak bugün sabah erken saatlerde Rusya, Ukrayna'nın başkenti Kiev'de dahil olmak üzere Ukrayna'nın pek çok kentine füze ve kamikaze İHA saldırısında bulundu. Ve bunlar Ukrayna'nın enerji altyapısını büyük ölçüde hedef aldılar. E, ve bunun sonucunda da e, başkent Kiev'de ve başka yerlerde de elektrik kesintileri meydana geliyor. O nedenle ben normalde biliyorsunuz bu programı e, yine benim evden normal şartlarda yapacaktık. Fakat e, benim evde de elektrikler kesildiği için ötürü, yani Rusların enerji hatlarını vurmuş olmasından ötürü ben de burada jeneratör e, çalıştıran bir kafeden, buradaki yani ve internet bağlantısı olan bir kafe ortamından size bağlanmak zorunda kaldım. Bu durumdan ötürü sizden bir teşekkür ediyorum.
E, biz çok teşekkür ediyoruz bu zor şartlarda yayınımıza katıldığınız için. E, şuradan devam edelim isterseniz e, Kursk operasyonu.
Estağfurullah.
Sizin aslında halihazırda Ukrayna Dünyasının Siyasi Fay Hattı e, bir kitabınız da var. Aslında e, Ukrayna'nın o stratejik önemini de anlatıyorsunuz o kitapta. Şimdi Ukrayna e, Kursk'a altı Ağustos'tan itibaren bir operasyon düzenledi ve az önce de belirttiğim gibi e, ilerleyişini sürdürüyor. E, orada son durum ne? Yani e, Ukrayna'nın nihai hedefi ne acaba bu operasyonla?
Ukrayna'nın nihai hedefi yani orada toprak ilhakı değil tabii, fakat şöyle söyleyebiliriz. Ee, biraz önce söylediğiniz şekilde altı Ağustos tarihinde başladı Ukrayna'nın bu saldırısı. Ukrayna'nın amaçlarını birkaç e, maddede özetleyecek olursak, e, birincisi e, her şeyden önce Rusya'nın Ukrayna'daki taarruzunu durdurmayı amaçlıyor Ukrayna. Yani e, Kursk gibi Rusya'nın hiç tahmin etmediği bir bölgeden e, ve fazla savun, Rusya'nın savunma tertibatı almadığı bir bölgeden saldırıp ilerleyerek e, böylelikle Rusya'yı Ukrayna'daki kuvvetlerini e, geri çekmeye zorlam, e, zorlamayı düşünüyordu Ukrayna.
E, ayrıca bunun dışında yani peki bu hedefe ulaştı mı dersek e, hayır, bu konuda pek e, Ukrayna hedefine ulaşmış değil. Çünkü aha, bir taraftan evet Rusya Ukrayna'dan kuvvetleri, Ukrayna'nın bazı bölgelerinden kuvvetlerini çekti. Fakat e, bu bölgeler Zaporojye ile e, Harkov, buralardan kısmen bazı kuvvetlerini çekip Kursk e, iline gönderdiği söyleniyor. Fakat asıl çatışmaların yoğun olduğu Donbas bölgesinden Rusya kuvvetlerini çekmiş değil ve e, Ukrayna asıl olarak Rusya'nın Donbas'taki taarruzunu durdurmayı istiyordu. Çünkü e, Donbas'ta Rusya her gün ilerliyor, her gün yeni yerler ele geçiriyor. Rusya buradan kuvvet çekmedi ve göründüğü kadarıyla Rusya yönetimi her ne pahasına olursa olsun hız kesmeden Donbas'taki taarruzun devam etmesini istiyor. Bunun dışında Ukrayna yönetiminin bazı e, hedefleri vardı. Bunlardan bir tanesi tabii yani e, psikolojik etki de e, amaçlanıyordu. Çünkü e, Ukrayna hatırlayacağımız üzere geçen yılın yaz aylarında bir karşı taarruza geçmişti. Rusların ele geçirdiği bölgeleri geri almak üzere. Fakat bu karşı taarruz e, büyük ölçüde başarısızlıkla sonuçlanmıştı ve bu Ukrayna toplumu genelinde bir yorgunluk ve bıkkınlık havası yarattı ve zaten savaş da şu anda e, şey olduğu için iki buçuk yılı doldurduğu için yani pek çok kişi artık neden savaşıyoruz diyordu. Öbür taraftan milliyetçi kesimlerse Zelenski'yi Rusya karşısında bizi çok zor duruma düşürüyorsun diyerek yükleniyorlardı. Zelenski şu anda bu durumdan da biraz hani sıyrılmayı da amaçlayarak ve Ukrayna'daki genel moral seviyesini de yükseltmek amacıyla ve e, tabii yani Ukrayna ordusuna da moral vermek amacıyla böyle bir e, harekat düzenledi. Böyle bir e, sebebi de var ve ayrıca e, Rus kuvvetlerinde biraz e, kuzeyden e, kuşatmak idi. Yani Harkov ilinde yer alan Rus kuvvetlerini ve tabii ayrıca e, Rus kamuoyuna e, yani e, Putin yönetiminin e, böyle her şey gücünün yetmediği imajını vermekti, bunu göstermekti. Bu konu bir ölçüde amacına ulaşmış olabilir fakat diğer taraftan da şu var. E, bildiğimiz Rusya bu savaşta karşısında sadece Ukrayna'yı görmüyor. Bütün Batı dünyasını görüyor ve Rusya yönetimi, Kremlin yönetimi kendi kamuoyuna bakın diyor, görüyorsunuz biz Kursk'ta sadece Ukrayna'yı değil bütün Batı dünyasına karşı savaşıyoruz diyor. Bu arada Kursk ilinin bir diğer özelliği nedir? Hatta en büyük özelliği dünya tarihinin en büyük tank muharebesinin yapıldığı yer olması. bin dokuz yüz kırk üç yılının yaz aylarında Nazilerle Sovyet kuvvetleri arasında bir ay kadar süren muharebeler yapılmıştı. Naziler son güçleriyle orada yüklenmişlerdi ve bozguna uğramışlardı ve o olaydan sonra da bu sefer Sovyetler Almanları kovalamaya başlamıştı ve Almanya'nın teslim olduğu bin dokuz yüz kırk beş Mayıs'ına kadar ve o şekilde Sovyet kovalamacası devam edecekti. Dolayısıyla Kursk bu açıdan da Ruslar açısından büyük bir önem taşıyor Ve Rusya'da iktidara yakın yayın organlarına baktığımız zaman bunu Kursk Muharebesi olarak adlandırdıklarını görüyoruz. Kursk ilinde devam eden bu çatışmaları. Dolayısıyla Rusya yönetimi Nazi Almanya'sına karşı verilen savaşla şimdiki Kursk ilindeki çatışmaları özdeşleştirmiş durumda ve e, şu ana kadar kamuoyunu e, büyük ölçüde ikna ettiğini söyleyebiliriz. E, ve tabii de bir amaç söz konusuydu. E, geçen aya baktığımız zaman yani Ukrayna'daki yorgunluk, Batı dünyasının yorgunluğu falan hepsi bir araya geldiğinde biraz daha artık yani yavaş yavaş savaşı sona erdirelim diye böyle biraz daha uzlaşma tonları egemen durumdaydı. Şu anda her iki tarafta da tekrar hani sonuna kadar savaş söylemleri egemen hale geldi. Yani Rusya yönetimi de söylüyor bunu. Yani Ukrayna'yı biz tamamen teslim almadan bu işin ucunu bırakmayacağız diyor Medvedev. Ee, Ukrayna yönetimi de yine e, biz bütün topraklarımızı Ruslardan geri almadan barış yapmayacağız diyor. Fakat naçizane ben bir değerlendirmede bulunmak istiyorum.
Buyurun, buyurun.
Genelde dünya tarihinde şöyle e, durumlar görülmüştür. Yani tarafların birbirine karşı en sert söylemleri kullandığı veya bazen savaşın en şiddetlendiği dönem bazen barışa da aslında en yakın olunan bir zaman olabilir. Yani şu anda tabii tarafların şöyle de bir çabası söz konusu. Aslında yani e, bu kadar uzun süren savaştan hemen herkes yorgun çıkmış durumda. E, fakat barış masasına oturmadan önce herkes tabii ki sahada elde edebildiği kadar koz elde etmeye çalışıyor. Ve bu arada Zelenski'nin bir diğer amacı da şuydu. Rusya'yı işgal ettiği bazı topraklardan geri çekilmeye zorlamak için Rus ana vatanından bazı toprakları ele geçirdi. Bunu bir e, koz olarak kullanmak istiyor. Fakat bu konuda başarılı olabilecek mi? Bunu aslında önümüzdeki birkaç hafta içinde göreceğiz. Çünkü şu anda yani savaşın en şiddetlendiği bir döneme girdik. Bir iki hafta içinde biraz daha net bu konuda bir şeyler söyleyebiliriz diye düşünüyorum.
Peki Sayın Deniz Berktay, çok teşekkür ediyorum değerli katkılarınız için efendim. Çok sağ olun. İyi günler diliyorum size.
Estağfurullah, ben teşekkür ederim. İyi günler efendim.
Çok sağ olun. Evet, Rusya-Ukrayna savaşını konuşuyoruz. Konuşmaya da devam edeceğiz. Son olarak az önce de belirttiğimiz gibi Rusya, Ukrayna'nın enerji altyapısına hedef alan büyük çaplı bir saldırı gerçekleştirdi. Ukrayna'da elektrikler kesik. Kiev'den gazeteci yazar Sayın Deniz Berktay zor koşullarda yayınımıza bağlandı. Kendisine bir kez daha teşekkür ediyoruz ve bir başka programda görüşünceye dek hoşça kalın diyoruz efendim.